Hayatın her alanında, ülkenin her tarafında adaletsizlikler yaşıyoruz. Bakın 19 Mart darbesinin iddianamesi nihayet yayınlandı. Tıpkı Ergenekon balyoz sürecinde olduğu gibi kurgulanmış, önden bolca iletişimi yapılmış, olmayacak şeyler iddia edilmiş, varmış gibi yapılmış, büyük bir iletişim kampanyasına dönüştürülmüş bir süreçteyiz. Mağdurum diye iktidara gelenlerin nasıl zalimleştiğini, kendisine yapılanı mağduriyet diye anlatıp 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 hala unutmayan, unutturmamaya çalışanın kendisine yapılanın 100 mislini nasıl yaptığını, o dönemin FETÖ'cü savcılarının yaptığı algı operasyonları gibi bugün bu işlerin kimler tarafından nasıl yapıldığını, yandaş bir grup gazetecinin nasıl aslında toplum dezenforme edilsin diye onların enforme edildiğini, araçsallaştırıldığını, kullanıldığını ve o yalanların, yani bugüne kadar atılan bütün yalanların şu anda ne hale geldiğini bir kısaca hatırlatmak istiyorum. Ne demiştik? İddianame istiyoruz. Yargılanmak için değil, yargılamak için. Atılan yalanları, iftiraları yargılamak için istiyoruz diyorduk. Hep birlikte izleyelim bakalım. Öyle miymiş, böyle miymiş?
Recep Tayyip Erdoğan 1994'te %25 oy oranıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Görev süresi boyunca çıkar amaçlı suç örgütü kurmakla, ihaleye fesat karıştırmakla, yolsuzlukla, zimmetle, teröre yardım etmekle suçlandı. Hakkında toplam 18 dosyadan dava açıldı. Ama bir gün bile kapısına polis dayanmadı. Evinden gözaltına alınmadı. Tutuklu yargılanmadı. Yargıtay'da cezası kesinleşince telefonla cezaevine davet edildi.
Hakkınızı bana helal edin.
Cezaevine miting yaparak uğurlandı. Koğuş arkadaşlarını bile kendisi seçti. Hatta burada şiir albümü bile çıkardı. Erdoğan 4 ay 10 gün sonra cezaevinden çıktı. Partisini kurdu. Yasaklıydı, milletvekili seçilebilmesinin önünü Cumhuriyet Halk Partisi açtı. Ara seçimle Siirt'ten milletvekili seçilip başbakan oldu. Aradan yıllar geçti. Dünün mağduru bugünün zalimi oldu. Kendisine yapılmayanları bugünün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na yaptı. Cumhurbaşkanı adayı olan rakibini hapse attırdı. Ailelere, evlatlara zulmedildi.
Başkanım, her şey güzel olacak.
Yolsuzluk, hırsızlık, irtikap, bavullarla taşınan paralardan yamyamlığın kitabını yazdığı anlaşılıyor. Adeta bir ahtapot gibi saran bir avuç soyguncu tarafından talan edilmiş.
Peki ne demişlerdi, ne çıktı?
560 milyar liralık bir yolsuzluk dosyasından bahsediyoruz.
Bavullarda para olduğu, bunun da teknik takiple tespit edildiği iddiası var kardeşim.
Fatih Keleş'in yerin altında ve parkenin altına gömülmüş olarak 2 milyon dolar saklanmış olarak bulundu.
Ekrem İmamoğlu'nun lideri olduğu öne sürülen yolsuzluk örgütünün Beykoz'da bulunan bir sitenin otoparkına gizlediği belirlenen milyonlarca lira değerindeki çok sayıda lüks otomobile el konuldu.
1200 küsur cep telefonun alındığı tespit edilmiş kurultay için.
Tüpraş'tan yandaşlara bazen yarı fiyatına bazen de 5'te 1 fiyatına ev verdiklerini anlattı.
Ekrem İmamoğlu hem müteahhitler hem Murat Ongun hem Necati Özkan'ın Beylikdüzü'nde bir restoranda gizli bir alanda toplantı yaptığı ve sonrasında da ellerinde çantalarla çıktığı da görüntüleniyor. Bunların hepsi çıkacak.
Medyada masum insanların haysiyetleriyle oynandığı yalanlar söylendi. Ama iddianamede bu yalanlar yok. Peki ne var? 15 gizli tanık ve 76 iftiracı ifadesi var.
969 kez hatırladığım kadarıyla, 691 kez mışlar, mişler, muşlar, 546 kez duyduğuma göre, 516 kez bildiğim kadarıyla, 499 kez olabilir.
19 Mart günü onlarca insan gizli tanık Meşe'nin beyanlarıyla tutuklandı. Ancak iddianamede Meşe isimli gizli tanık yer almadı. Meşe gitti, onun ifadeleri gizli tanık İlke'ye yapıştırıldı.
Bunların bırakın milleti, kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.
Ben Saraçhane'deyim, ben Maltepe'deyim, ben Samsun'da, Yozgat'ta, Mersin'deyim. Sen neredesin? Salon adamı Erdoğan, sen neredesin?
Peki ne kaldı geriye? Kanıt yoksa, delil yoksa amaç ne?
Savcılık CHP'yi kapatma bildiriminde bulundu.
Bu parti savaş meydanlarında kurulmuştur. Bu partinin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Gün geldi, Kenan Evren bu partiyi kapatmaya kalktı. Milletimizle birlikte yine açtık. 102 yıllık dev çınar ayakta duracaktır. Düşmanlarının hepsi sefil olacaktır, beter olacaktır.
AK Parti döneminde halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak diye bir suç icat ettiler, bir suç tanımladılar. Yasaya koydular. Pırıl pırıl gazeteci muhabirler haber yapıyor. İçeride olması gereken birisini sokakta görmüş, olduğunu duymuş, istihbaratını doğrulatmış, haber yapmış. Suçlu salı verildi diye. Efendim salı verilmemiş de izinli çıkmışmış. Yanlış bilgiyi alenen yaymaktan 2 yıla kadar hapsini, 4 yıla kadar hapsini istiyorlar. Şimdi alın içeri atın diye demiyorum da bu gazetecilerin yaz boyunca her akşam başta TGRT, A Haber, onun dışında ıvır zıvır ne kadar yandaş kanal varsa yaptıkları haysiyet suikastı ne olacak? O gün her gün çıkıp demedik mi? 1200 telefon yalan, lüks arabalar yalan, 560 milyar yalan, valizde cemir var para diyen yalan, kürsüden kendisi söyledi bavul bavul para diye hepsi yalan, yok parkenin altında para yalan. Birisi var mı iddianamede? Birisi. Ya şimdi çıkın gözümüzün içine bakın deyin ki ya biz de kandırıldık. Herhalde bu kadar yalanı, bu kadar gazeteci eş zamanlı aynı anda 6 kanalda birden bir gece hep beraber cep telefonlarını konuşuyorlar. Bir gece bir hafta 10 gün 560 milyar konuşuyorlar. Bavulda para konuşuyorlar. Hepsine birden aynı yalan vahiyle gelmiyorsa bir yerden servis ediliyor. Ne oldu şimdi? Ne oldu bu gazetecilere soruyorum, ne oldu? Ne oldu şimdi? Arkanızda duruyorlar mı? Hayır. Algı için kullandılar. Neden? Anket %65 bu iddialara inanmıyor. %15 kararsız. %20 ne dese 2 kere 2 5 deseniz inanıyor. O 20'yi arttıracağız diye bütün yaz sizi kullandılar. Şimdi alınan o maaşla gazetecilik yapılır, yorumculuk yapılır, hammallık yapılır, her şey yapılır da bu yapılır mı o para karşılığında? Yapılır mı? Allah için söyleyin, bir öz eleştiri duyacak mıyız? Bir özür duyacak mıyız? Ben hep ne diyordum? Nasıl Zekeriya Öz kaçtıysa bu da kaçar, iftiracı kalır. Bu da kaçar, yalancılar kalır. Şimdi daha kaçmadı. Çifter çifter maaşıyla, 48 milyona restore edilen villasıyla, lüks yaşamıyla, dünyanın orasında burasında meraklı olduğu yatlarla, kotlarla, bir eli yağda bir eli balda, zırhla, korumada Gizli tanık odasına çıkarılmayınca intihara kalkışacak, bilmem ne olacak. Beyefendi orada imparatorun gladyatörü gibi duracak. İmparator böyle deyince milletin kellesini uçuracak. Nasılsa imparator talimatıyla yapılmış, hiçbir şeyden mesul olmayacak. Günü gelince gidecekler buradan, siz kalacaksınız. Siz evlatlarınıza miras olarak geçen yaz 8 ay boyunca yaptığınız bu yayınları, bu iftiraları, bu haysiyet cellatlığını mı bırakacaksınız? Torununuz, benim dedem 19 Mart darbesinin iftiracıları arasındaydı. Benim dedem, benim ninem 19 Mart darbe sürecinde haysiyet cellatıydı mı diyecekler. Bu mu kalacak torunlara? Recep Tayyip Erdoğan, sana soruyorum. Şuradaki grup kürsüsünden konuşuyorsun. Göreceksiniz, bırakın insan içine çıkmayı, yakınlarının yüzüne bakamayacaklar. Aha bak, benim yakınlarım burada. Türk milleti burada. Gözünün içine baka baka söylüyorum. İftira, iftira, iftira. O yüzden bu kadar iftiraya karşı o tuğla gibi iddianame, sayfa sayısının bile iletişimini yaptılar. Açın bakın bakalım iddianameyi. Arattırdım işte. 969 kez mişmuş diyormuş. Duyduğum kadarıyla da tutuklamalar yapılıyor. İçeride insanlar duruyor. Sonra ne oluyor? Her bir sanık için 400 kişi var. Her birinin adı altına herkesin adını yazıp bir daha yapıştırmış. 300 sayfası, 400 sayfası oradan geliyor. Sırf uzatmak için. Bir kişi ifadesinde 5 kişiyi söylemiş. Yap onu ek, ekte var de. Ama ne yapıyor? Her birinde o kişinin herkes hakkındaki ifadesini 16 sayfa, 30 sayfa, 43 sayfa gidiyor oraya yapıştırıyor sayfa uzasın diye. Sonra 4000 sayfalık iddianame. Cesareti olan bu iddianamenin 40 sayfalık özetini çıkarsın, milletin önüne koysun. Desin ki bunların suçu bu. Laf kalabalığına papuç bırakmayız. Yalana dolana iftiraya papuç bırakmayız. 560 milyar diyeceksin, 56 kuruşu ispat edemeyeceksin. Ondan sonra da yok şöyle yok böyle. Yarından tezi yok, yarından tezi yok. Bu iddianamenin kabulüyle birlikte tutuksuz yargılamalar yapılmalıdır.
Herkes çıkmalı, iftiraya karşı kendisini korumalıdır. Bu haysiyet cellatlığı son bulmalıdır. Biz bu iddianamenin ıvırından zıvırından orasından burasından meşgul değiliz. Olacak olan zaten baksın görsün ne olduğunu. Ama şimdi yaski alışkanlıkla bir hususu büyütüp köpürtmeye çalışıyorlar. Ona da buradan söyleyeyim de dönüp dönüp hafriyat hafriyat gerçeği, ne büyük bir yalanı suçüstü yakaladığımızı şimdi dinleyin. Neymiş? Bir hafriyat meselesi varmış. 5 yılda 185 milyon ton hafriyat izinsiz olarak dökülmüş. Buradan elde edilen gelir suç örgütüne aktarılmış. Bakın çok basit bir hesap. Türkiye'deki bütün hafriyatçıların, bütün kamyoncuların, matematik bilen herkesin şimdi dikkatle şu hesabı takip etmesini isterim. Kamyon 25 ton hafriyat alıyor, hafriyat kamyonları. Söyledikleri 185 milyon ton hafriyat 5 yıl boyunca her gün 5000 kamyonu gerektiriyor. 5 yıl boyunca her gün 5000 kamyon. Her gün. Peki bir hafriyat kamyonu kaç metre? 8-10 metre. 5 metre parkla nizami bir şekilde bu hafriyat alanına her gün dizilseler, bahsedilen hafriyat alanından, Cebeci hafriyat alanından Kocaeli'ne kadar kuyruk oluyor. Üçüncü köprüyü geçiyor, otoyolları geçiyor, 100 kilometre kuyruk oluyor. Ya 5 yıl boyunca Cebeci'den Kocaeli'ne kadar 100 kilometre kamyon kuyruğu olacak. Bunu bir tek Akın Gürlek görecek, öyle mi? Bir tek Akın Gürlek görecek. Tarih, bakın bu işlerle ilgili öyle bir belge göstereceğim ki hadi bu akşam da çıkıp bu belgeleri yansıtıp üstüne konuşsunlar. Tarih Ekim 2022. Sanıyorlar ki bırakacağız böyle, bunlar atacak bu yalanı, bırakacağım. Bunlar 2 kere 2 4 dese Recep Tayyip Erdoğan ya da onun yargı kolları başkanı kerrat cetvelini kontrol ediyorum. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba diye. Kesin bir yalan vardır. 2 kere 2 onlar 4 diyorsa kontrol etmek lazım. Söylediği miktarı tona bölüyorsun, 5000 tane kamyon çıkıyor. Bak bir de arkasından ne çıkıyor. Tarih Ekim 2022. Bu hafriyat alanı için. Teftiş Kurulu Başkanı'nın talebi Ekrem İmamoğlu'nun onayı ve imzasıyla teftiş ve inceleme izni veriliyor.
Teftiş Kurulu yaptığı çalışmadan sonra bulduklarını İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına 14 Ağustos 2023'te bundan 10 ay sonra bildiriyor. Bu dedikleri yeri. Ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı tarafından kovuşturmaya yer olmadığına dair karar yollanıyor. Burayı, bu hafriyat alanını öyle bunlar tabii al 560 milyar para arıyorlar, bulacaklar ya. 5000 kamyonu 100 kilometre 5 yıl boyunca dizerek bir rakam buluyor. Orası küllüm yalan ama bu hafriyat alanına kaçak döküm var mı diye şikayet eden, takip eden, göz yumanlara ceza verilsin diyen biziz. İnceledik, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kovuşturmaya gerek yoktur diyen bunlar. Bugün çıkmışlar bize bunun hesabını sormaya kalkıyorlar. Onun için Ekrem Başkan geçen çarşamba yine söyledi. Dedi ki, bugün gerçi olumlu bir gelişme oldu Sayın Bahçeli'nin ifadesi. Biz 9 Mayıs 2025'te, yani daha olaylar en sıcak olduğunda grup başkan vekillerimizin ve bütün milletvekillerimizin imzasıyla duruşmaların TRT'de bir kanaldan tamamıyla ve isteyen tüm kanalların canlı yayınlanması için kanun teklifi verdik. Ekrem Başkan diyor ki veremeyeceğimiz hesap yok. Yeter ki milletimizin gözünün önünde sorsunlar söyleyelim. Yayın olmazsa da söyleyeceğiz. Ama canlı yayında iftirayı duyalım, cevabını verelim. Aynen böyle bir kuruşu ispatlayamayacaklar. Tarih önünde hem mesul olacaklar hem rezil olacaklar. Hodri meydan, bu kanunu bu hafta çıkaralım. Hodri meydan. İddianamede bir de suçlananlar gibi korunanlar var. Bir örnek vereyim, iki örnek vereyim. Gazetecileri topluyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı. Diyor ki Murat Kapki denen kişi, bu işte AKP'ye çok yakın bir müteahhit olduğu geçmişte falan hep söylediler, yazdı bunlar. Murat Kapki denen kişi operasyonu önceden öğrendi. Mallarını kaçırmaya çalışınca harekete geçtik, tedbir koyduk. Bakarsan Allah Allah. Murat Kapki'ye de tedbir koymuşlar. Başsavcı da açıklıyor. Yalan. Ne yapacağız? Kerrat cetvelini kontrol edeceğiz. 2 kere 2 4 dese. Biz bir baktık. Murat Kapki tüm mallarını İsmail Kaan isimli birine Ocak ayında devretmiş. Mallarda tedbir falan yok arkadaşlar. Yani amiyane deyimle mallarını kaçırıyordu dedi ya.
O işlem kaçırmaysa işlem gerçekleşmiş, boşalan şirkete tedbir koymuş. Mallar orada. Peki herkes tutuklu. Murat Kapki malı kaçırmış, tutuklu. Peki malı alan kim? Malı alan İsmail Kaan tutuklu değil. Soru sorulmuş mu? Soru da yok. İsmail Kaan bahsedilen mallar üzerinde duruyor. İsmail Kaan kime yakın? Can'a yakın, Akın'a yakın, Recep Tayyip Erdoğan'a yakın. Hadi bunun cevabını bir verin bakalım. Çıkın insan içine, yüzümüze bakın. Bu adam kime yakın anlatın bakalım. Ya başkanın, Ekrem Başkan'ın oğlunun istediği 6 metrekarelik dandik bir tekne için oğluna 1 milyon bile değil 760 bin lira para yolluyor. TRT bunu 760 milyon yapıp binle çarpıp 3 gün yayın yapıyor. Biz artık bunu mitinglerde söyleyince kaldırıyorlar. Ama doğrusunu da yayınlamıyorlar. Demiyor ki özür dileriz böyleydi. Bu yayın üzerine oğluna ifade soruyorlar. Babamdan geldi diyor. Bu para nereden? Dedemden geldi. Deden nereden buldu? Dedesinin hesabında 30 yıldır olan banka hesabından torununa para yollamış. Tamam diyorlar. Soracak soru kalmıyor. İspatla, dekontla oradan çıkıyor. Dün para çekecek bankaya gidiyor. Banka hesaplarına el koymuşlar. Ya şirketin hesaplarına koydun, Ekrem Başkan'ın koydun, dedesinin koydun, anasının, danasının koydun. En son gitmiş üniversitede yüksek lisans yapan oğlunun kart hesabına bloke koymuş ya. Bu kadar acımasızlık. Ama diğer taraftan ben Murat Kapki'yi de tanımam. Bir kez gördüm hayatımda, gittiğimiz cezaevinde 6 kişi yatıyor, 5'i bizim, bir de Murat Kapki yatıyor dediler. O da şaşkın şaşkın ne olduğunu, bizden usulsüz bir şey istenmedi, yapılmadı, bunların hepsi AK Parti döneminde yapılırdı diye söyleyen kişi mallarını başkasına geçirmiş. Şimdi görüyoruz. Geçirdiği kişiye dokunan yok. Neden? Recep Tayyip Erdoğan'a son derece yakın bir kişi. Diğer taraftan Panoot firması diye bir firma var. İstanbul'da ne kadar açık hava reklamcısı varsa gözaltına aldılar, tutukladılar, şirketine kayyum atadılar, tedbir koydular. Sonra aralarında konuşup bazılarının tedbirini kaldırdılar. Panoot firması AK Parti döneminde 2018'de davet usulü. Demek ki küçük bir iş yapacaklar. Ya davet usulü olduğuna göre değil mi? Böyle büyük iş olmaz. Davet usulü çağrıldığı ihalede İETT duraklarındaki tüm reklam panolarını kiralamış. Kısa süre 20 yıllığına. 20 yıllığına davet usulü ihale alan şirket Panot, bu şirketle İstanbul Büyükşehir'de 2020'de böyle ihale olmaz demiş, sözleşme revizyonu yapmış. Ne 2018'le ne 2020 ile ilgili. Ya İBB ile imza atan herkes içeride. Bunları çağırıp sormamışlar bile. Neden? Çünkü AK Parti'ye yakın şirket. AK Parti'nin yan şirketi. Hatta bazı AK Partililerin paravan şirketi bu. Şimdi burada milletin karşısına çıkıp adalet var, adil yargılama var, bilmem ne var demeye kalkıyorlar. Onun için Allah ne beni, ne televizyonlarda çıkıp yaz boyunca, 8 ay boyunca bunları anlatanları, ne sizleri sokaktaki vatandaşa buradaki meramı anlatanları mahcup etmedi, etmeyecek. Söylüyordum, bir iddianame gelecek, yargılanan değil yargılayan olacağız diye daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz.